Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan tekrardan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 20 Kasım Cumartesi İstanbul yarışlarında tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul programa geçmeden önce İzmir şablonumuzu vermiştik sevgili dostlar. Altılımızı iki misli tutturmuş olduk. Verdiğimiz şablon 30 TL'lik bir şablondu sevgili dostlar. Cüzi bir şablon. Kafada zaten iki tane bankomuz vardı. Bir nolu safkanımız ve de yanılmayarak, yarışseverle yanıltmayarak kazanmasını bile Altınoğlu Demirşah Mustafa Çiçek'le bankomuzu hatta 1 6 çifte deneyelim dedik. Çiftemizi tutturduk. 14-25 gibi güzel bir çifte aldık. Sonra 6 Demirşah'ın arkasına 4-2-5'i bağlayıp ikili alalım dedik. Oradan da ikilimizi aldık sevgili dostlar. İkilimiz de 15.95 gibi güzel bir ikramiye verdi. Son ayakta bir nolu safkanımız çıkınca Altınoğlu safkanımız favori gelince iki misli bulmuş olduk altınımızı. Yani iki misli 583 82 TL kazandık. Bunun tabii ki beşli ganyanı da var. Onda iki misli yakaladık sevgili dostlar, 154 TL. Bunu da eklediğimiz zaman 736 TL. Dörtlü, üçlü onlar ayrı tabii ki onları da tutturduk sevgili dostlar. Yani çok güzel bir kazançlı duruma geçtik. Tüm yarış severlere hayırlı olsun diyelim. Beni takip etmeye devam arkadaşlar. Kazanmaya devam. Tabii ki yeri geldiği zaman yanılabiliyoruz. Bugün İzmir'de şans taraf biz olduk. İnşallah bunun devamı gelecektir sevgili dostlar. Bakalım tutturan tüm arkadaşlara zaten tebrik mesajları alıyoruz. Abi teşekkürler ikililerin, çiftlerin için oynadım, kazandım diyen arkadaşlar çok oldu. Herkese bol şanslar diliyorum. Güle güle harcayın sevgili dostlar. Evet, İstanbul koşularına geçelim sevgili dostlar. İstanbul'da 7 koşulu bir programımız var. Zevkli bir program bizleri bekliyor. Benim inşallah bir tane bankom olacak. Yanılmayacağımız gibi düşünüyorum. Kazanmasını bekliyorum. Bakalım inşallah faydalı bir program geçiririz. Evet, birinci koşu 18.30'da şartlı 3 bir mücadele. Yedili plasa ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. İki yaşlı İngilizlerin 1300 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 7 İngiliz safkanımız mücadele verecek. Evet, yarış hayatına ilk startında birincilikle tanışan 4 nolu safkanımız Harika bir koşu çıkarttı. Kazanması bile Ahmet Çelik'le. Sonra 5 nolu safkanımız ona keza o da harika bir koşu çıkarttı. Büyük ihtimalle bu iki safkanın gruba liderlik yapıp ikisinden biri bu yarışı kazanacaktır. Yani 4-5 yeterli ama ben 4'ten yana kullanacağım banko adayımı. Arkasına 5'i bağlayıp ikili de deneyeceğim. 7 plası için önereceğim safkanlar bunlar olacak sevgili dostlar. Evet, ikinci koşu altılı ganyanımızın başlangıç ayağı bir maiden koşu. 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre sentetik kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Burada da 10 safkanımızın mücadele verecek bir koşu bizleri bekliyor. Ben burada yarış hayatına iki çim yarışında başladı. Yani İstanbul'da son koşusunu bir yedincilikle ayrıldı. Ayhan Kurşun'la ikinci kez buluşan 8 nolu safkanımız burada. Bu gruba bakıldığında Ayhan'a ben en seri safkan onu gördüm sevgili dostlar. Bir çıkıp ilk defa kuma çıkacak. Ben kumda da yapacaktır. İyi bir koşu yapacaktır. Çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. Benim ilk tercihim olacak. Birinci altılı ganyanımız gerçekten zor bir koşuyla başlıyor. Bakıldığında zaman 3 nolu safkanımız hem çim yarışında ilk startında bir ikincilik, son koşusunda da bir üçüncülük çıkarttı. Olabilir sevgili dostlar. Üçü de değerlendirebiliriz ikinci şans safkanım. Burada 10 nolu safkanımız Queen Ayça Vedat Abiş'le hiç yaban atılmayacak bir safkanı mutlaka deneyelim. 9 nolu safkanımız ilk defa çim yarışı gördü, bir dördüncülük, kuma çıkacak, etkili bir koşu gelecektir. Bir Ahbap sevgili Yunus Emre Yüksel'le pardon arkadaşlar, Furkan Yüksel'le, Yunus Emre dediğime bakmayın, Furkan Yüksel'le 2 nolu Bağ Bozumu her seferinde önerdiğimiz yeri geldi, banko adayımız oldu. Maalesef üçüncülükte ayrılmasını bildi. Yarın etkili bir koşu beklediğim safkanlarla ve de 5 nolu safkanımız yarış tecrübesi elinde bulunduran 5 ile göz ardı etmeyelim. Yani ben zor gördüm sevgili dostlar. Yani burada zor bir koşu, altılı ganyanımızın ilk ayağı kimin geleceği kestirmek zor gibi görünüyor. Ama benim önceliğim 8 nolu safkanımız. Yani ben risk alırsam 8'den yana risk alabilirim sevgili dostlar. Yani 8 bende 1-2 adım önde çıkıyor. İlk defa kuma çıkacak olsa da ben 1-2 adım önde tutuyorum. Evet, üçüncü koşumuz şartlı 4. Altılı ganyanımızın ikinci ayağı, beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı.
3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre sentetikteki mücadelesini izleyeceğiz. 13 İngiliz safkanımız mücadele verecek. Evet, gruba şöyle bakıldığında sevgili dostlar, ben burada Agassis yaptığı son performansında harikaydı. İstanbul'da 1500 sentetikte şartlı 19'da bir mücadelesi vardı. Pistten bir ikincilik çıkarttı. Ben yine sentetikte yapacağı bu koşuda etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Bir nolu Agassi benim ilk tercihim olacak. İkinci atım 2 nolu Benzema diyeceğiz Müslüm Çelik'le. Üçüncü atım 3 nolu Madmen, o da Görkem Özçelik'le. Dördüncü atım 7 nolu safkanımız, mutlaka değerlendirmemiz gereken bir safkanlardan biri Furkan Yüksel'le ve de 9 nolu safkanımıza da Ahmet Çelik'le bir çarpı atmak doğru olacaktır. Yaptığı üst üste başarılı koşuların arkasından İstanbul'da yaptığı son koşusunu şartlı 19 zaten kazanma başarısı gördü. Agassis'te, yani bir nolu safkanımızda hemen arkasında bir ikincilik çıkartmıştı. Ben yine 10 nolu safkanımızdan, pardon 9 nolu, pardon arkadaşlar 9 dedim, özür diliyorum. Düzeltme yapacağım. 10 nolu safkanımız olacak. 9 dediğim için özür diliyorum. 10 nolu safkanımız olacak sevgili dostlar. Ahmet Çelik'te etkili bir koşu yine gelecektir. Sıralamam 1, 2, 3, 7 ve 10 nolu safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşumuza geçtiğimiz zaman şartlı 5 bir mücadele. Dişiler masası 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kum sentetikteki mücadelesini izleyeceğiz. 13 safkanımız mücadele verecek sevgili dostlar. Evet, burada benim ilk tercihim 11 nolu safkanımızdan yana 209 günlük bir aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Ben etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Ayhan Kurşun'la ilk defa start alacak. Çalışmaları da gayet hoşuma gitti. 11 ilk şans safkanım. İkinci atım 13 nolu Çıksalın diyeceğiz sevgili dostlar, Müslüm Çelik'le. Sonradan 4 nolu safkanımız, göz ardı etmeyelim sevgili dostlar. Kuponlarımızda olmazsa olmazlardan biri. Sonra 2 nolu safkanımıza Vedat Abiş'le bir çarpı atalım sevgili dostlar. Sıralamam 11, 13, 4 ve 2 nolu safkanlar olacak. Evet, 5. koşumuz şartlı 5. Dişilere mahsus 4 büyük Arapların 2000 metre sentetik kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 9 Arap atımız mücadele verecek bir ekürümüz var. O da bir nolu Özdoğa ve de 7 nolu Rındam'ın sevgili dostlar. Son koşusunda zaten önerdiğimiz bir safkanda Rındam'ın kazanmasını da bilmişti sevgili dostlar. Ben yine Ekürleri ilk şans safkanım olacak Özdağ yaptığı son koşusunu o da kazanarak bir form yakaladı. Cemal Paso ile etkili bir koşu gelecektir. İlk şans safkanım diyeceğim. Bir nolu safkanımız Ekürler. İkinci atım 4 nolu Altın Suyu. Üçüncü atım da 5 nolu Gökçe Hatun diyerek yani burada da 3 safkan ben de 1-2 adım önde çıkıyor burada. Sıralamam 1, 4 ve 5 nolu safkanlar önceliğim olacak bu koşuda. Evet, 6. koşu bir maiden koşu. 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre sentetik kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Altılı ganyanımızın da 5. ayağı oluyor. Evet, 10 İngiliz safkanımız mücadele verecek. Ben uygun bir grupta start alacağını düşündüğüm, burada kazanma artık zamanı geldiğini düşünüyorum. Maidene veda etmesini gerektiğini düşündüğüm Ahmet Çelik'le ilk defa start alacak olan 7 nolu safkanımız benim banko adayımdır ve de banko olarak kuponumda yer vereceğim. Bunun arkasına ikili deneyecek arkadaşlar. İkili önereceğim sevgili dostlar. Ben deneyeceğim. 10 nolu safkanımıza çok dikkat Görkem Özçelik'le. Yani yeri olan arkadaşlar, bütçemize göre oynayacak arkadaşlar onu da değerlendirebilir. Ama ben 7'nin kazanmasını bekliyorum. Banko adayım, arkasına 10'u da bağlayarak bir ikili deneyeceğim sevgili dostlar. 6. koşu altılı ganyanımızın 5. ayağında. Evet, 7. koşumuza geçtiğimiz zaman altılı ganyanımızın son ayağı olacak. Kalabalık bir koşu, handikap 16, sürprize açık bir koşu. 4 büyük Arapların 1500 metre sentetik mücadelesini izleyeceğiz. 17 Arap atımız start verilecek. Start alacak. 3 ekürümüz var. 5 nolu Galicia, 16 nolu Dumanoğlu, 8 nolu Fırtına Vadisi, 17 Güldür Güldür Ekürü, 9 nolu Başaydın ve 12 nolu Safkanımız ekürü olarak start alıyor. Ben burada etkili yine koşular çıkartan, son koşusunda da zaten önerdiğimiz bir safkanda yanıltmadı bizi sevgili dostlar. Ondan önce koşusu İstanbul'da hem 2000'i handikap 16'da üst üste iki koşu gördü handikap 16'da 2000 metre mesafede kazanmasını bildi. Son çim performansında da zaten bizi yanıltmayarak yine kazanan bir 3 nolu Bonjour Semavi diyeceğim ben. İlk şans safkanım. İkinci atım 4 nolu Karagül Bey. O da son iki koşusu gerçekten muntazamdı. Birini ikinci, birini son koşusunda 1400'e şartlı kazanarak bir form yakalayan Karagül Bey'in de göz ardı etmeyeceğim. 4 nolu safkanımız ve de son olarak da 9 nolu Baş Aydın Ekürler, 12 nolu safkanımız da Ekür olarak start alıyor. Yani bu 3 safkanın arasında zevkli bir mücadele birinciliği belirleyeceğini düşünüyorum. 3, 4 ve 9 benim için yeterli olacak. Altılı ganyanımızın son anda yer vereceğim safkanlar.
Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul şablonumda buydu sevgili dostlar. İnşallah yine faydalı bir program geçiririz. Tüm yarışseverler herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Şansınız daima yanınızda olsun sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın.